Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Onur, Türkçe kökenli olan isminiz insanın kendine karşı duyduğu saygı ve başkalarının gösterdiği saygının dayandığı değer, şeref anlamına gelmektedir. İsminizin birçok değerli özellikleri vardır. Ancak size genelde bir istikrar sağlamaz. Her şeyi şevk noktasına kadar yoğun bir şekilde yaparsınız ve sonuçta ya muazzam bir sevinç hissedersiniz ya da umutsuzluğun derinliklerinde olursunuz. İnsanlar sizin beklentilerinizin altında kaldığında genelde hayal kırıklığına uğrarsınız. Çünkü siz idealistsiniz ve hayran olduğunuz kişileri bir kaide üzerine yerleştirmek istersiniz. Zihinsel olarak hırslısınız ve işlerin hızlandırılmış bir şekilde yürüdüğünü görmek istiyorsunuz. Sabırlı değilsiniz ve dürtülerinizle hareket etmek istersiniz. Bu yönünüz bazen iyi olsa da aceleci eylemlerden kaynaklanan kazalardan kaçınmak ve kötü sonuçlar yaşamamak için koşulları dikkate alarak analizler yapmalısınız. Yaptığınız çoğu şeyi iyi yaparsınız. Ancak görev, hobi veya işler rutin hale gelince sıkılırsınız ve bir değişiklik istersiniz. Seyahat ve yeni ufuklar her zaman ilginizi çeker. Ancak daha çok yeşil alanlara, doğaya olan tutkunuz doyumsuzdur ve bu nedenle memnuniyet ve huzur bulamazsınız. İçinizde öyle bir itici güç var ki bir çıkış yolu bulamaz ya da eylemleriniz engellenirse göğüs boşluğunda aşırı gerilim yoluyla tepkiyi hissedersiniz. Yoğunluk ve bunun sonucunda ortaya çıkan patlamalar genellikle size en yakın olanlara acı verici duygular bırakabilir.
Dışarıdan aldığınız enerjiyi içinizde saklıyorsunuz. Dışarıya kapalısınız. Bu da sizi biraz bencil gösteriyor. Fazla duygusal olduğunuz için kıskançlığa da yatkınsınız. Sevdiklerinizi çok sahiplenirsiniz. Ama yine de kendi istekleriniz ağır basıyor. Empati yetenekleriniz pek gelişmemiştir. İnatçı yönünüz bazen insanları sinirlendirecek noktaya ulaşır. Başarılı olmayı arzu edersiniz. Azimle çalışır ve istediklerinizi elde edersiniz. İnsanların hayranlıklarını kazanmak ve takdir edilmek hoşunuza gider. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Gizemli bir kişiliğiniz var. Gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açığa vurmaktan kaçınıyorsunuz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Durgun görünümlü, yavaş hareket eden, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı, entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Merhametlilik, yardımseverlik, şefkat ve anlayış duygularınız mevcut.